Evet, merhabalar sevgili Oğlak ve yükselen burcu Oğlak, Ay burcu Oğlak olan çok değerli arkadaşım. Hoş geldin sevgili Oğlak burcu. Bakalım yaz aylarında seni neler bekliyor? Kartlarımı son kez senin için bir karıştırıyorum. Yaz aylarında sevgili Oğlak burcu arkadaşımı neler bekliyor diyorum. Hemen bir aldım. Bakalım. Şimdi tamam, bu kadar yeterli arkadaşlar. İlk kartımızı aldık. Şimdi burada çok büyük bir kararlılık var sevgili Oğlak Burcu. Yani böyle resmen kılıcını çekmişsin. Ben artık bu konuda çok kararlıyım. Kimse de beni bu yoldan döndüremez dediğim bir durum söz konusu. Ve sen ne yapıyorsun biliyor musun? Çok da iyi yapıyorsun. Bu hani zaten 23 Nisan, hani zaten çok yaza bir şey kalmadı arkadaşlar. Şimdi burada önümüzdeki 2 haftalık süre içerisinde hayatında bir şeyler oturacak. En geç Mayıs ayının ikinci haftasına kadar sevgili Oğlak Burcu. Yani burada neye karar verdim bilmiyorum ama resmen zirvelere oynuyorsun. Direkt zirvelere oynayacaksın. Yani burada çok büyük bir kararlılık var ve kimse de seni bu saatten sonra yolundan döndüremez sevgili Oğlak Burcu. Böyle bir etkiden bahsetti. Kartlarımızın hepsini bir açalım arkadaşlar ve bu şekilde yorumlara devam edelim. Daha fazla karıştırmayalım. Büyücü kartı ama işte hissedersem karıştırırım. Büyücü kartı. İmparatoriçe, ay çok güzel. Çok ama çok güzel sevgili Oğlak Burcu. Tılsım dokuzlusu. Gelsin bereketler diyorum arkadaşlar. Bakalım. Şöyle devam edelim. İşte bu kararlılığın ne biliyor musun? Bak şu an bir kafa karışıklığı da var ve hayatında yeni başlangıçlar gerçekleştirmek istiyorsun. Bu şekilde gidelim arkadaşlar. Hayatında yeni başlangıçlar gerçekleştirmek istiyorsun ama kafa karışıklığın çok fazla. Seçenekler içerisinde boğuluyorsun. Yani neyi yapmam lazım, neyi tercih etmem lazım, hangi tarafa gitmem lazım? Ve burada arkadaşlar sizden önce yay burçları vardı. Onlara benzer bir etki çıktı biliyor musunuz? Hani burada bir şey yapmışsın, yarım kalmışsın. Bak hem aşk hayatın için hem de kariyer hayatın için. Biriktirdiğin, doldurduğun ne varsa devrilmiş, dökülmüş ve yarım kalmış sevgili Oğlak Burcu. Ve burada ama ne olursa olsun pes etmemişsin. Yani zaten senin o çalışkanlılığın, ne olursa olsun pes etmemişsin, çalışmaya, üretmeye devam etmişsin ve devam da ediyorsun. Çünkü gerçekten çok kararlısın. Baya baya zirvelere oynuyorsun yani. Hani arası ve ortası diye bir şey yok. Öyle büyük bir kararlılıktan bahsediyor ve burada çok güçlü bir değişim dönüşüm var hayatınla ilgili. Bu kararlılığını, bu çalışkanlılığını lütfen devam ettir. Burada evet bazı sınavlar olabilir. Hani dedim ya, yaylara da benzer bir şey çıktı. Şu noktada benzer bir şey çıktı arkadaşlar. Benzer nokta şurası.
Başlamışsın bitmiş, başlamışsın bitmiş, istediğin gibi gitmemiş derken 2 hafta içerisinde hayatınla ilgili, kariyer hayatınla ilgili, kazanç noktalarına ilgili belirli istikrarı koruyabileceksin. Hani her şey bir dağınık, kafam allak bullak, ya şu da olabilir, işte onu da yaptım, bunu da yaptım, oraya da sıçradım, buraya da sıçradım. İlişki hayatınla ilgili de acaba doğru kişi kim benim için dediğim bir nokta var ama hayatının genelini kapsıyor. Yani seni ilgilendiren her türlü konuyla ilgili eğitimlerin, hobilerin, yeteneklerin, burada zaten tılsım sekizlisi. Yani burada sen acemice başlayabileceğin bir işte bile, ki bu sende zaten kodlu olan bir şey. Yani sende olmayan bir yeteneği açığa çıkartmıyorsun. Hani zaten hali hazırda olan bir şeyi açığa çıkartıyorsun. Burada evet durumlar birazcık dağınık. Hüsrana ve hayal kırıklığına da uğramışsın. Ama bak burası o kadar güzel ki arkadaşlar, bak o kadar mı güzel olur? Yani bolluk, bereket, doğurganlık, üretkenlik, dış görünüşünle alakalı değişimler gerçekleştirebilirsin. Özellikle konun iş ve kariyerse, para kazanmaksa, çalışmaksa sonuna kadar diyorsun. Yani şey denir ya, dibine kadar yani. Sabaha kadar buradayız dediğim bir durum var <laughs> sevgili Oğlak Burcu. Anlatabiliyor muyum? Böyle bir durum var yani. Yola devam ediyorsun. İyi ki de öyle yapıyorsun. Çünkü burada bakın arkadaşlar, borçlar varsa bunlar hafifleyecek. Dış görünüşünle alakalı yenilikler gerçekleştireceksin. Görünürde veya görünmeyende, ön planda veya arka planda yürütmüş olduğun, çalıştığın projelerin, yazdığın, çizdiğin, ürettiğin ne varsa. Burada böyle bir ortaya çıkmak ve kendini göstermek var. Mesleğinle alakalı doğru olanın peşinden gitmek. Ürettiklerinin, sahip olduklarının ve sahip olacaklarının arkasında durmak. Yani bu da çok büyük bir kalitedir. Bu da yine herkesin harcı değildir. Evren bize bereketini verir. Bizde zaten yetenekler vardır, düşünce vardır. Hani o beşerlikten çıkmak diyoruz ya arkadaşlar, hani o konulara girmeyeceğim ama bunu fark edebilmek de çok önemlidir. Yani sana ait olan bereketi, sana ait olan rızka, berekete, rızka sahip çıkabilmek de çok büyük bir güç gerektirir. Anlatabiliyor muyum? Yani böyle bir etkiden bahsetti. Şimdi burada arkadaşlar bazılarınızın çocukla alakalı bir müjdesi olabilir. Yine evlenmek, kendi evini kurma ile ilgili gelişmeler olabilir ama hani bu nasıl biliyor musun? Burada böyle sen kendi alanını oluşturuyorsun. Kendi alanını oluşturuyorsun. Büyüme, güçlenme, doyma, doyurma. İmparatoriçe'de ben hep şunu söylüyorum ya, hem sen doyarsın hem karşı tarafı doyurursun. Karşı taraf, yani burada tam bir dünya anne gibi. Dişil tarafının çok yükseleceği ve aynı zamanda dişil tarafı yüksek olan Arkadaşlarımın ekstra bir bereket. Bakın eril dişil hepimizde var arkadaşlar. Bunu üstüne basa basa söyledim ama akrep burçlarında bir beyefendi yazmış, biz dinlemeyelim mi? Hanımefendi de olsak, beyefendi de olsak eril dişil hepimizde vardır. Değil mi? Hani onu birazcık araştırabilir bilmeyen arkadaşlarımız. Ekstra bir bereket var arkadaşlar. Yani burada diyor ki yıkık dökük gördüğün ya da devrildiğini düşündüğün şeylere bir toparlanma gelecek. Önümüzdeki 3 haftalık süreç, 8 haftalık süreç ve 2 hafta, bak bunu çok iyi değerlendir. 2 hafta maksimum 2 aylık süre içerisinde bir şeylerin ne kadar yoluna girmeye başladığını göreceksin. Evet, kafan karışık, sere serpe her yere dağılmış gibisin. En iyisini bulmaya çalışıyorsun. Ama ben bunu şöyle gördüm ya, oğlaklarda sonunda düştü. Oğlaklarda şöyle bir durum var arkadaşlar. Sere serpe yayılmaktan ziyade bir denemek var, denemek. Bunu da bir deneyeyim, şunu da bir deneyeyim, bunu da bir deneyeyim. Hani o oğlak kafası vardır ya yani. Onu da deneyeyim, bunu da deneyeyim, pıt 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 pıt. Böyle bir şey var açıkçası. Kader çarkı. Yani artık bak harekete geçiyorsun. Yani burada hani yıkılan yıkıldı, dökülen döküldü, harekete geçiyorsun. Yolculukların, seyahatlerin olabilir. Bazılarınız için yaz aylarında özellikle 8. ay arkadaşlar, 8. ay civarı bir yolculuk ve 7. ay, 8. ay ama 8. ay daha büyük bir hareket var açıkçası. Bir yolculuk, bir seyahat, bir gitme. Evet, 7. ay da aynı şekilde. Bir yolculuk, seyahat, gitmek, yer değiştirmek, araç alma, araç değiştirme gibi durumlar söz konusu olabilir. Artık böyle bir harekete geçiyorsun. Sen geçmesen bile kadersel olarak bir şeyler seni hareketlendiriyor artık. Ve burada bir ilerlemek var. Yani yükselmek ve ilerlemek var sevgili Oğlak Burcu. Şöyle bir bakalım. Oğlaklar bayağı zirveye oynuyor arkadaşlar. Bak burada tek şu uyarıyı ver, yani tutuculuktan çıkman lazım. Bakın bunu hep veriyor ya sizde. Tutuculuktan, sabit fikirden bakış açını değiştirmen lazım. Yani o tutuculuktan bir çık dedi. Hislerin çok yüksek olacak ve aynı zamanda kadın figürlerinden destek alacaksın. Dişil enerjilerden çok fazla destek alacaksın sevgili Oğlak Burcu ve güç kartı. Yani güç, bakın 7. ve 8. ay özellikle çok önemli arkadaşlar sizde. Yani böyle kariyerde tap diyebilirim. Dış görünüş, kariyer, gidiş, karar verme, hayatının değişmesiyle ilgili, hayatının yaşamının kontrolünü eline alma ile ilgili sadece bu tutuculuğu bırakmak lazım dedi. Bir de burada gizliden gizliye yaptığım bir şey. Birazcık ego sınavların olabilir. Gizliden gizliye yürüttüğün işler, kendinde yeni yetenekler de keşfedebilirsin aynı zamanda. Burası çok çok güzel. Aslan burçlarıyla yapacağın işbirlikleri söz konusu. Aslanım zaten. Tılsım ası.
Denge, bak para konularında da artık bir şeyler dengeye gelecek. Yaz aylarında böyle bir rahatladım diyeceksin. Ama tabii şeye dikkat etmek lazım. Hani böyle mesela şimdiden bile eğer hani ya kredi çekmek olabilir, borçlanmak olabilir. Yani bunlara çok dikkat etmen lazım sevgili Oğlak Burcu. Çok sıkışmadığın sürece parasal konularında çok tedbirli olman lazım açıkçası. Ve burada ciddi bir dönüşüm, özellikle akrep etkili olanlar, yay etkili olanlar, aslan etkili olanlar ekstra bir dönüşüm var. Ve hani burada artık arkadaşlar çok köklü bir değişim var burada. Bir dakika, para kraliçesi. Yani artık ortaya çıkıyorsun. Yani diyor ki cesur ol, cesur ol, denemekten korkma, yapmaktan korkma, çalışkanlılığının, becerinin, ödülünü, mükafatını fazlasıyla alacaksın. Zaten yani bir açılımda arkadaşlar, tamam değnek kraliçesi başımızın tacı, çok tatlıdır, çok severiz kendisini. <laughs> Ama yani bir destede imparatoriçe ve para kraliçesi varsa hani anlatabiliyor muyum? Susmak lazım yani, öyle söyleyeyim. Öyle bir görünürlükten, öyle bir bereketten bahseder yani. Sen bayağı zirveye oynuyorsun sevgili Oğlak Burcu. Hakkında hayırlısı olsun diyelim. Enerjiler bu şekilde, değerlendirip değerlendirmemek bize kalmış arkadaşlar. Yani diyor ki şimdiden hazırlıklarına devam et. Yıkılan bir şey olursa da pes etme. Ama çok doğru. Hani o mühendis kafalı diyoruz ya, o analitik zekanı çok iyi kullanman lazım. Çok iyi disipline, kendine de zaman ayırarak tik tak tik tak tik tak bu şekilde ilerletmen lazım dedi sevgili Oğlak Burcu. Yani dağılmayı bırak, tek bir yer. Kupa yedilisi zaten birazcık hani zihinsel olarak çok bulanık olduğunu söyledi. Özgürlüğe uçuş. Bu kartı ben yay burçlarında bekledim ama size geldi arkadaşlar. Özgürlüğe uçuş. Hoş geldin, hoş geldin diyor. Her şeyin hoş geldin radyo programına hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldin, her şeyin bir amacı olduğunu kabul et dedi. Yani burada bir fark ediş de var. Burada ne gördüm biliyor musun? Hani böyle şey vardır ya, küçükken hani bisiklete binerdik ya arkadaşlar, böyle düşerdik kalkardık falan böyle. Öyle bir şey, bir şeyi öğrenme aşaması. Hani burada canın acıyor, canın acıyor, canın acıdığı, üzüldüğü bir sürü şey var ama sonunda diyorsun ki yani günün sonunda ortaya bir çıkıyorsun. Diyorsun ki acımadı ki falan. Hani böyle tatlı bir şey de var. Hani o yaşadığın acıları unutmakla alakalı da güzel bir geçiş de aldım açıkçası. Burada büyük güzel bir olgunlukla çıkmak da var. Öyle de olsun diyelim arkadaşlar. Oldu diyelim. 33 sayısıyla geldi. Verimli kabul. Ne olduğunu veya ne olmadığını kabul et dedi. Olduğun, yani şu an neysen nasılsan zaten yeterlisin diyor sevgili Oğlak Burcu. Zaten şöyle bir şey var. Yani oğlaklar çok önemser ya arkadaşlar. O ne dedi, bu ne dedi. Hepiniz olmasa da başkalarını fikirlerini önemser yani. Takılabiliyor oğlaklar bazen. Tarot'ta da oğlak şeytan kartı biliyorsunuz ve burada da 13 kartı. Bakın 13 13 ölüm kartı. Değişim dönüşüm bakın.
Ölüm kartı zaten başlı başına bir dönüşümdür arkadaşlar. Burada da 13 kartıyla değişim rüzgarları geldi. Neyi söyleyecektim? Ha, şu. Yani ne kadar mükemmel olursan ol, herkes seni görmesi gerektiği gibi görüyor. Yani bunu kendi hayatımıza siz de deneyimliyorsunuzdur arkadaşlar. İstediğin kadar iyi niyetli ol, istediğin kadar temiz ol, istediğin kadar işinin en iyisi ol, hangi meslek grubundaysan karşındaki seni görmek istediği gibi görüyor. Kendi algısı kadar, kendi yetisi kadar, kendi kapasitesi, hatta olmayan kapasitesine göre seni değerlendiriyor. Yani buradan bir çıkman lazım dedi Oğlak Burcu. Ve değişim rüzgarları, duruma farklı açıdan bakmaya ne dersin? Zaten ben burada tutuculuktan bahsetmiştim hatırlarsan. Ve diyor ki yanılsama perdesi, yanılsama perdesi, yanılsamalar ile yüzleş, her şeyin derinliğindeki gerçeği görmek için zaman ayır dedi. O zaman biz de kabul ettik. Peki şöyle bir bakalım. Enerji akışı bu şekildeydi. Hemen şöyle bir ve yani yaylarda beklediğim şeyler hep sizde geldi yani maşallah. Özgürlüğe uçuş ve özgürlük. Ay oğlaklar çok güzel ya. Gerçekten sen bayağı zirveye oynuyorsun. Özgürlük olmadan özgünlük olmaz. Bırak ruhun uçuşa geçsin dedi. Yani böyle sıkı sıkıya tuttuğun, yapıştığın bir şeyler varsa sevgili Oğlak Burcu, aslında onların sadece Ayşe, Fatma, Hayriye olduğunu, yani burada isim söylerken <laughs> şey anlamda söylüyorum, anladınız arkadaşlar. Yani çok da böyle çerez çirez olduğunu fark edeceğim bir süreç de olacak. Salabildiğin kadar sal kendini diyor yani. Rahat ol. Az önce dedik ki hani zaten herkes seni kendi algısı kadar görür, kendisi gibi görür. Ve ev, bazılarınıza ev alma, ev değiştirme konuları olabilir arkadaşlar. Ya da evinizdeki eşyaları değiştirme. Şimdi buradaki mesaj şu, ev teması direkt geldiği için evet ev almak, ev değiştirmek, taşınmak bunları da çok alabiliriz. Zaten burada yolculuklar, seyahatler çok gördük ama evin hikayeni anlatır, hayatının temelidir. Evinin daha fazla huzur, sevgi, ışık getirmesi için arındırma uygula diyor sevgili Oğlak Burcu. Böyle de tatlı bir mesaj verdi. Her şey o güzel kalbine göre olsun. Kendine çok ama çok iyi bak. Görüşmek üzere. Hoşça kal.